Botyan, Mıstan, Murtezan ve Az aşiretleri. Bunlar aslen İran ve Afganistan arasındaki Belh bölgesinden gelmişlerdir. Asıl ismi Barmak olan ama halk arasında Bermek diye telaffuz edilen astronomi ve tıp uzmanı bir Budist veya Zerdüşt rahibin soyundan gelirler. İranlı ve Arap tarihçiler Barmak'ın bir Zerdüşt tapınağında Nevbahar, başrahip olduğunu yazarlar. Orta Asya'yı gezen ünlü Çinli seyyah Yun Cheng, Belh şehrini gezerken burada 100 kadar Budist tapınağının olduğunu yazar. Bermek ilminden istifade edilmek üzere Şam'a götürülür. Bermek'in Müslüman olan oğlu Halid bin Bermek, Abbasi devletinin kurulmasında büyük gayret gösterir. İlk Abbasi halifesi Halid'i kendine vezir yapar. Halid Abbasi devletinde çok önemli işler yaptı. Vefat edince oğlu Yahya bin Halid Abbasi halifesi meşru Harun Reşid'e vezir oldu ve Beytül Mal'in idaresi de ona verildi. Bermek ailesinin son veziri Cafer bin Yahya oldu. Harun Reşit ile çok iyi dostluğu vardı. Her zaman beraber idiler. Bermekler çok zengin olmuş, servetlerine servet katmışlardı. Devletin bütün kademelerinde Bermek ve akrabaları vardı. Tabi bu durum Arap halkı arasında bayağı bir rahatsızlık meydana getirmişti. Çünkü Arap olmayan İranlı bir ailenin devleti neredeyse tamamen ele geçirmiş olması halkın gözünden kaçmıyor ve homurdanmalar, söylentiler bayağı üst perdeden konuşuluyordu. Hatta anlatılan bir menkıbede bir gün Halife Harun Reşit, Bermek olan veziri Cafer bin Yahya ile birlikte sarayın bahçesinde gezerken canı meyve çekiyor. Elmayı dalından koparmak için uzanıyor, ne var ki biraz şişman ve orta boylu olduğu için meyveye yetişemiyor. Veziri Yahya'ya diyor ki omuzuma çık ve o meyveyi kopar ve bana ver. Vezir zayıf olduğu için halifenin omuzuna çıkıyor ve meyveyi koparıp veriyor. Meyveyi yiyen Halife Harun Reşit çok lezzetliymiş diyor. Bana bahçıvanı çağırın. Bu lezzetli meyveden dolayı onu ödüllendireceğim. Zaten az ileride duran ve olan biteni hayretle seyreden bahçıvan geliyor. Halife ona sana bir ödül vereceğim. Dile benden ne dilersen diyor. Bahçıvan diyor ki sultanım sizden bir tek isteğim olacak. Bana benim Bermek ailesinden olmadığıma dair bir belge verir misiniz? Halife şaşırıyor. Herkes devlet kademesinde görev almak için bir Bermek soyu uydururken, herkes Bermek olmaya can atarken sen niye Bermek olmadığına dair belge istiyorsun ki? Kaldı ki sen bir Bermeksin. Bermek olmaktan niye kaçınıyorsun? Belgeyi almakla ısrar eden bahçıvan diyor ki evet bir Bermekliyim. Ama madem ki benden bir istekte bulunmamı istediniz, ben bu belgeyi istiyorum. Başka da bir isteğim yok. Halife Harun Reşit de madem ısrar ediyorsun istediğim belgeyi vereceğim sana diyor. Ve daha sonra da o belgeyi veriyor bahçıvana. Ve bir gün hiç beklemediği bir anda Halife Harun Reşit Bermek Veziri Cafer'i idam ettirir. Ailenin geri kalan kısmının çoğunu hapse attırır ve bütün mallarına el konulur. Bir kısmı kaçıp kurtulur. Böylece Bermekler tarih sahnesinden silinir.
Bahçıvan yakalanınca Bermekli olmadığına dair halife imzalı belgeyi gösterir. Bahçıvan huzuruna getirilince Harun Reşit sorar adama: O gün Bermekli olmadığına dair benden ısrarla belge istedin. Ben de verdim. Peki bugünlerin geleceğini nereden anladın? Bahçıvan der ki: Sultanım, hani o elmayı koparmak isterken vezir sizin omuzunuza basmıştı ya. İşte o an dedim ki eyvah, bizim sonumuz geldi. Bir adam vezir de olsa sultanın omuzuna basacak kadar cüretkar ve haddini bilmez olduysa bunun sonu felakettir. Ben işte o gün bu felaketi gördüm ve sizden o belgeyi istedim, der ve kurtulur. İşte Genç ilçesindeki Botyan, Mıstan, Murtezan aşiretleri bu bahçıvanın soyundan geldiği rivayet olunur. Kurtulanların bir kısmı Şam'a, bir kısmı Mardin'e, bir kısmı Diyarbakır Karacadağ'a, bir kısmı Bingöl'ün Genç ilçesi Hançuk bölgesine yerleşiyorlar. Bir kısmı da Dersim Çığ bölgesine gidiyor. Şerefhan'da yazılana göre Sohan Kale Köyü eski Genç beyleri olan Süveydi beyleri de Bermek'tirler. Bu kalabalık aile mensupları katliamdan kurtulup karanlıkta farklı bölgelere dağılıp birbirlerini kaybedeceklerini anlayınca ileride çocuklarının birbirlerini tanımaları için bir parola geliştirdiler. Şiva Reş, Şeva Tarih.